Hadi şimdi katı cisimleri çok basit bir şekilde ikiye ayıralım. Prizmalar, piramitler şeklinde. Prizmalar en temel anlamda alt şekliyle üst şekli aynı olan cisimlerdir. Alt şekliyle üst şekli aynı olan cisimler. Piramitler de üst şekli nokta olanlardır. Yani sivri şekillerdir. Sadece altta bir taban şekli vardır ama üstü sivridir. Bunlara da piramit denir. Peki şimdi ben arkadaşından senin adına rica etsem, burada gördüğün katı cisimleri prizma ve piramitler şeklinde ayırmasını istesem ne dersin? Hadi bakalım. Prizmaları bu tarafa, piramitleri de bu tarafa ayırır mısın? Alt şekli ve üst şekli aynı olanlar bu tarafa, prizmalar bu tarafa. Evet. Genel anlamda prizmaları, piramitleri ayırdık. Hepsi adını taban şeklinden alır. Mesela elimde bir ne var? Bakalım. Kaçgen bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alt şekli de aynı, üst şekli de aynı. Adı altıgen prizma. Tabanı altıgen olduğu için. Veya bak elimde ne var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir beşgen var. Evet. Alt şekli ve üst şekli aynı olduğu için bunun adı ne?
Beşgen.
Beşgen prizma. Evet. Peki bu prizmanın adı ne sence?
Üçgen prizma.
Üçgen. Çünkü tabanında bir tane üçgen var. Üçgen prizma. Peki buna bakalım. Bu bir ne? Bu aslında bir kare prizma. Çünkü alt şekli de kare, üst şekli de kare. Ama özel bir durumu var. Bütün kareleri aynı olduğu için, yani bütün kareleri birbirine benzediği ve eşit büyüklükte olduğu için bunun adı küp. Bunu aynı zamanda küp diyoruz. Peki küpü bir açalım mı? İçinden ne çıkacak? Yani hangi şekil katlanarak küpü verdi bize? Şu an açıyorum senin için. Evet. Bak, içinden çıkan şekil bu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane eş kare. Lütfen bunların her birini veya birkaçını sen de aynı şekilde kağıtları keserek bu şekilde yap. Birleştir.
Ve küp olduğunu gör. Eğer bunu bir defa yaparsan, hatta lise hayatın boyunca belki ikinci kez yapmaya ihtiyaç bile duymazsın. Çünkü kalıcı hafızaya geçer, artık öğrenmiş olursun. Yalnız kesme şekli çok önemli. Her kestiğin 6 tane kare bize küp vermeyebilir. Bu şekilde kesmen lazım ki karşılıklı kapansın ve ortaya bir tane küp çıksın. Peki, hadi bir tane daha açalım, inceleyelim seninle. Mesela bir üçgen prizma. Peki sence bunun içinden ne çıkacak? Bak bu sefer de 2 tane üçgen, 3 tane kare çıktı. Neden 3 tane kare? Çünkü üçgenin 3 tane kenarı var. Her biri kapansın diye. Gördün mü? Üçgen prizma da bu. Peki biraz özel bir adı olan şu prizmadan bahsedelim. Açalım bakalım. Evet, ne bunun adı? Silindir. Bu bir silindir. Acaba açınca içinden ne çıkacak? Yani nasıl bir şekil birleşince bize silindiri verir? Hadi birlikte bakalım. Evet. Bak görüyor musun? Kocaman bir tane dikdörtgen. O dikdörtgenin eşit iki tarafında simetrik duran iki tane daire. Bu şekilde olmalı ki kapansın. Hemen bir silindir haline gelmeyi başarsın elindeki şekil. Daha önce de söylediğim gibi bunları keserek yaparsan hayat boyu unutmazsın. Peki bir tane de piramit inceleyelim birlikte. Piramitler de aynı şekilde isimlerini taban şeklinden alırlar. Bak bu bir piramit. Tepesi sivri. Peki alt şekline bakalım. Altında ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabanında bir 6 var. Altıgen var. Peki o zaman adı ne bunun? Altıgen piramit. Peki açalım bakalım içinden ne çıkacak? Sence ne çıkacak içinden? Bak videoyu burada durdurup deneyebilirsin. Ne çıkacağını düşünebilirsin. Peki açalım bakalım içinden ne çıkacak? Bir tane altıgen, 6 tane de üçgen. Çünkü altıgenin 6 tane kenarı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun her biri için bir tane üçgene ihtiyacı var değil mi? Yoksa kapanmayı başaramaz şeklin. İşte bu da bir altıgen piramit. Peki, gene özel bir adı olan bir şeklimiz var elimizde. Bu da piramit. Ama bunun tabanı daire. Buna koni diyoruz. Hani yılbaşı şapkaları falan vardır ya, kafamıza takarız. Aynı onun gibi. Bakalım içinden ne çıkacak bunun. Bu biraz daha farklı ve özel bir şekil.
Bak şu alttaki parça bir daire dilimidir. Alttaki parça bir daire dilimidir. Görüyor musun yandaki kıvrımları? Biraz yelpazeye benziyor ama alt tabanı kesinlikle düz değil. Bir daire dilimi. Bu şekilde olmalı ki alttaki dairenin çevresini örtsün. Öyle değil mi? Bir daire dilimi olmasaydı alttaki dairenin çevresini örtmeyi başaramazdı. Dolayısıyla bu şekilde bizim için bir koni. Yine keserek yapmaya çalıştığında lütfen bunun daire dilimi olduğunu ve katlarken şu daire diliminin merkezinden katlamak zorunda olduğunu unutma ki şeklin kapansın. Doğru keseceksin ama birleştirirken belki koni elde edemeyebilirsin. Merkezinden kapattığında konin ortaya çıkacak. Şimdilik bu kadar. Ben tüm matematik temel değerlerini çok basit bir şekilde nasıl somutlaştırabiliriz? Bunu probleme nasıl yansıtabiliriz? Ve nasıl daha kolay hale getirip kalıcı hafızaya getirebiliriz sorusunu cevaplayabilmek için size tüm bunları aktardım. Sakın anlamaya çalışmaktan korkmayın. Soru sormaktan çekinmeyin. Bütün sorularınızın cevabı evrenin bir yerinde ve siz onu bulacaksınız eminim. Bu serinin matematiğe olan bakış açınızı bir nebze de olsa değiştirmesi dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.